I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Kızsana.
Kısılmıyor ki bu.
X canımızın çektiği, hatta çekmediği bir şeyler aldık.
Evet.
Onlardan ilkini gösteriyorum.
Ben açayım. Önce açayım kanka. Kokusunu koklamak istiyorum artık. Lütfen.
Ben açmasaydın, dur gösterelim sonra aç.
Ay, özür dilerim. <laughs> Suyu süzülmüş kornişon turşusu.
Kornişon turşusu suyu süzülmüş.
İkisi de aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller.
<laughs> Kozalak birazcık da meyve al.
Annem dedi ki
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
eve gelirken dedi özellikle suyu <laughs> süzülmüş.
Tamam sus. Kanka bir şey kokuyor. Yemin ederim ki gerçekten güzel kokuyor.
Mı?
<laughs> Böyle bir yalancılık.
Ayıp değil mi aynı anda? Aa, burada kötü kokuyor.
Brother, what's that?
Sır artık.
Çok büyük, dur be.
Midesizim kanka.
Beğendin mi?
Hı hı.
Alır mıydın?
Hı hı. Yeni nesil turşu keyfi.
Tadı aldım. Oo.
Hep yanında.
Bundan sonra kesin almalıyım.
Evde, iş yerinde, okulda.
Ya içindekileri okusana, niye reklamını okuyorsun?
Ha pardon. Deniz tuzu, doğal aroma ve sertleştirici. Kuş üvezi.
Yemeden uyuyamam.
Kanka kuş üvezi ne demek biliyor musun?
Hayır.
Ku.
Sen ciddi misin?
Evet.
Yemin et. Niye kuş boku koysun ki?
Gerçekten. Şakaydı zaten. Zerdeçal
Kuş üvezi ne demek? Yorumlara yazın.
ekstraktı.
<clears throat> Yeme şunu lan.
Çok güzel tadı.
<clears throat> Hayır be. Ha. Açalım. Ben de çatal bulayım.
Arkadaşlar şimdi bunun içinde ne varmış biliyor musunuz? Okudun mu? Kırmızı fasulye, börülce, yeşil mercimek, mısır. Ve acılı diyor ama.
Aldığımız çatalların tipine bakar mısın, değil mi?
Sen acı sevmezsin ki. Arkadaş içinde kaşık varmış bunun.
Hadi lan. Hayır canım, kapat aç o.
Kaşık paketin içinde diyor.
<gasps> Bunu iade edelim mi gidip?
Hadi.
Aç.
Kanka bunu açarsam geri kapanma yeri yok ha, haberin olsun.
Ne yapayım, yukarıdan açılıyor. Ha, orası kaşık yeri.
Evet.
Kaşık yerini açsana, merak ettim.
Bir dakika.
Bu arada deniz kenarındayız. Nasıl sallanıyor? Fırtınamsı bir şey var. Aha, aç artık ya. Beceriksiz misin lan sen?
Bu
Bu ayıp ama.
kaşık.
Gerçekten ayıp yani. Hiç koyma.
Daha ki şerefli.
Daha iyi. Ayıp yani. Şunu ben niye büküp yemeye çalışayım? Çok kötü.
Ay ben bir kaşık alayım.
Aynı anda yiyeceğiz. Sen niye yiyorsun ya?
Limon sıkılır üstüne.
Yeter mi bu?
Ve yenir.
Yanına.
Gerçekten tadı çok güzel.
Güzel. Kaşığı rahat mı?
Hı hı.
Ben bunu yemem ya. Hadi başı gibi.
Acı biberin baş kısmına.
He, hadi bakayım açıkla. <laughs> Burcu'nun yaprak sarmasını deneyeceğiz. Projelerini.
Bakın biz uyumluyuz.
Slay. Deprem oluyor sanıyorum. Hatay'da yaşayınca niye her şey deprem?
Kok.
Terle karışık hamurumsu kilotlu çorap koktu.
Koktu.
Güzel. Limonu az.
İşte öbürünün limonu yemiş. Bir şey söyleyeceğim. Bak hemen kopuyor. Bak bana. Hı? Hı?
Hı hı. Konserve ya.
Hayır, ne alaka ya? Yaprağı ipince bakın.
Hı hı.
Hı. Hı.
Pirinci biraz daha pişmeli. <laughs> Hı hı.
Ciddi misin? Ben kıtır seviyorum da biraz daha az. Biz hiç uyumuyormuşuz, fark ettin mi?
Yo, uyuyoruz.
Ben hiç uyumuyorum.
Ya ne alaka, ne alaka?
%1 milyon yenir.
Zor da kalınca yenir.
<laughs> Güvenlikle alakalı.
Ben sarma yersin.
Bunu önüme koy evde.
Gerçek yapmış o gibi.
He, sen yapmışsın sanırım.
Bunun hepsini yerim bu arada. Şöyle. Çok az daha limonlu olabilir.
Hı.
Çok az.
Hı.
Alın canım.
Yaklaş.
Yeter.
Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Kendimi uçakta hostes gibi hissettim normalde.
Evet. Tadı güzel. <laughs> Burnundan su çıktı arkadaşlar.
<clears throat> Mal mısın lan?
Kamera arkasını görmek isteyenler.
<laughs> Dilara'yı takip etsin hadi bakayım. <laughs> Video boyu böyle olacağız ha.
<laughs> Hayır tamam. Bu arada arabanın genişlik seviyesini beğendim şu an.
Evet, bayıldım.
Ege'den iyi.
Ya niye açtın?
Ay açmadım.
Açtın. Neymiş? Ne?
Kurutulmuş domatesli humus.
Kuru domatesli humus, evet. Ben kuru soğan diye anlamıştım.
Hayır.
Aç.
Ama şişmiş bu.
Ha.
Bozuk mu?
Değil.
Tarihine bakmadık.
Şeyler seçmişiz.
Şurayı açsana. Bıçak var içinde.
Kanka bunu adamların bana. Oo, ah çok tatlı.
2 tane var.
Kim tipine?
Kesmedik.
Çok tatlısın. <laughs> Ama onu saçamıyorum.
Temiz ay yıkadım ben bunu. Söyleyeyim dedim. Ay elden ele almam.
Umudunu kaybeder.
Al.
Ay! Babaannenle yaşadığın nasıl belli?
Ne alaka?
Güvenlikli bir ortamda eğitim görmekteyiz. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda gayet
Ya ben bunu beğenmedim sanki.
Ben de sevmedim de deneyeceğiz mecbur.
Vallahi midem bulandı sanki.
Sus ya. <laughs> Vallahi deme ya.
Suyu geldi.
Sus ya. Evet, gel.
Cold hard ground. Trouble, trouble, trouble.
Dilim yandı. Tek şunu ya. Domatesin
Bozuğu.
<laughs> bozuğu gibi.
Böyle küflü kısmı da duruyormuş gibi içinde.
Gerçekten doğru. Yok. Bunu denemeyin. Popcorn deniyoruz ve videoyu kapatıyoruz.
Karamelli hem de.
Hem de karamelli. Aç. Sürekli. Bak şöyle oldu.
3. Tükürdüm.
Tuzlu ha bu.
Hem tuzlu hem şekerli.
Öyle olmamalı işte. O kötü yapmış. Tamam, tuz ve karamel uyumlu oluyormuş da. Yok ya. Kanka bunu denemeyeceğiz herhalde. <laughs> Eğer tutarsa hazır sushi'ler, hazır originiler hiç sevmiyorum bu arada.
Hayır ya.
Denerim ama tutarsa. Kaç beğeni gelirse yaparız.
10.000.
10.000 beğeni gelirse part 2.
Yapar. Onigiri yerim. Hepsini yerim.
Ben yemem bu arada.
Ben de yiyemem.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Part 2'de umarım görüşürüz. Görüşürüz abi.
Bay bay abi. Tadı güzel.
Burada evet, gel.
Cold hard ground. Trouble, trouble, trouble.